Şunda sanırım her birimiz mutabık olabiliriz. Alevilik bu ülkenin hem şimdisinin hem de yakın tarihinin en büyük realitelerinden biri. Çocukken Alevi kelimesini duyduğumda bu garip kelimenin ne anlama geldiğini merak eder dururdum. Sünni bir yerde büyüdüm. Bu nedenle de doğduğum yerde Alevilere pek de sıcak bakılmıyordu. Aleviler hakkında en iyi şekilde konuşmaya çalışanlar bile onlar da insan canım gibi şeyler söylerdi. Ancak ezici çoğunluğu onları sapkın ve hatta kafir olarak görürdü. O dönemde Alevi kelimesini duyardım ama etrafımda hiç Alevi yoktu. Daha sonra üniversite okumak için İstanbul'a geldim. Yaş on sekiz. Kaldığım yurtta Alevi bir arkadaşım vardı. Merak etmemiştim gerçi ama bana Alevi olduğunu söyleme ihtiyacı hissetmişti. Sonraki yıllarda birçok Kızılbaş Alevisi, Kürt Alevisi ile tanışma ve sohbet etme olanağım oldu. Maraş depremi olduğunda dört ay gönüllü hizmet ettim Hatay ve Maraş'ta. Hatay'da geçirdiğim süre boyunca Arap Alevileriyle ya da başka bir adıyla Nusayrilerle tanıştım. Sağ olsun hepsi çok misafirperver insanlardı. Deprem olmuş, biz onlara yardım etmeye gelmişiz ama sanki bir misafirmişiz gibi bizi çadırlarına davet ettiler ve yüce gönüllerini bize açtılar. Onlarca Arap Alevisi aileyle tanışma olanağım oldu ve yine onlarca farklı insanla birebir konuşmalar ve Alevilik hakkında sohbetler yaptım. Sosyoloji öğrencisiydim. Bu sohbetler bir gün işime yarar diye düşündüm ve sağ olsunlar hiçbiri ricamı kırmadı. Aleviliği hep merak eder dururdum. Nerede bir Alevi görsem hemen soru yağmuruna tutardım. Boğaziçi Üniversitesi'nin kütüphanesi sağ olsun Aleviler hakkında birçok nadir esere eriştim ve okumaya başladım. Okudum, okudum, okudum ve bütün bu süreç bugün bu videoya ve bundan sonra gelecek olan videolara dönüşmüş olacak. Etrafta Aleviler hakkında çok fazla iftira var, bunu biliyoruz. Çok kara çalmalar var, geçmişte çok kanlı hadiseler var. Ancak şükürler olsun ki doksanlardan itibaren etraf biraz duruldu gibi. doksanlardan önce bu videoyu yapsaydım belki benim de başımı keserlerdi ama şu an dert anlatabiliriz sanırım. Şimdi bu videolar Alevilik hakkında çekeceğim bir video serisi şeklinde olacak. Bu ilk videoda bir giriş yapacağız. Sonraki bölümde Aleviliğin doğuşuna bakacağız. Daha sonra Aleviliğin politikleşme sürecini ele alacağız. Ve son bölümde Kürt Aleviliğine bakacağız. Öyleyse vakit kaybetmeden doğrudan konuya dalalım. Türkiye'de okula başladığınızda size din dersi adı altında Sünnilik öğretirler. Ve Aleviler hala bu zorunlu din derslerinden dolayı akılları erişkin hale gelip neyin ne olduğunu anlayana kadar din karmaşası yaşar. Okulda İslam'ın beş şartı var denir ancak herhangi bir Alevi ailede böyle şartlar yoktur. Ramazan orucu anlatılır ancak Aleviler için bağlayıcılığı yoktur. Çünkü onlar Muharrem orucu tutar. Namaz kılmak öğretilir ancak Aleviler cem yapar.
Biri ölünce Yasin okunur ama Aleviler ölüye değil diriye dua etmeyi tercih eder. Okulda zekat öğretilir ama Aleviler adına Hakkullah ya da nezir denen yardımı yapmayı tercih ederler. Bakarsanız ikisi de İslam gibi geliyor. Peki okulda öğretilen şey İslam ise Alevilerin uyguladığı şey ne? Hangisi gerçek İslam? Benim bir Alevi'yi bu kimlik karmaşasının içinde anlamak için belki ihtimalim yok ama sempatim var. Sempatimi verebilirim. Hepsinden önce saygımı. Bir anlam kargaşasını da ortadan kaldıralım. Şimdi Alevilik nedir, Şiilik nedir? Aynı şey mi bunlar? Değiller. İkisinde de Ali'yi ön plana çıkarma var ama aynı değiller. Şiilik, İranlıların eski Zerdüşti öğretileriyle İslam'ı harmanlaması sonucu doğmuştur. İslam'ın ilk halife döneminde Halife Osman'ın ve Ömer'in saltanatından rahatsız olan birçok kişi vardı. Bunun yanında aslında Müslüman olmak istemeyen ama İslam ordularının kılıcı altında Müslüman görünmek zorunda kalan çok fazla zümre vardı. Mısır'dan Horasan'a kadar İslam'ın endoktrinasyonlarından rahatsız olan pek çok millet vardı. Böylece hepsi Ali'nin safında bir araya gelmiş oldu. Hepsi Ali'yi desteklemeye ve onu sevmeye başladı. Mısır'da yaşayan halk zorla İslam'a geçirilince Müslüman görünmek zorunda kaldılar ve aslında İslam ile alakası olmayan şeyleri İslam başlığı altında yaşatmaya çalıştılar ve Dürzilik doğar. İrani kabileler ki buna Kürtler de dahildir, Müslüman görünüp aslında Müslüman olmamak için Şiiliği kurdular. Türklere geldiğimizde aynı durum yine vardır ve Alevilik doğar. Yani Dürzilik, eski Mısır inançları ve ezoterik öğretiler ile İslam'ın sentezidir. Şiilik, Zerdüştilik ile İslam'ın sentezidir. Alevilik ise Türk şamanizmi ile İslam'ın sentezidir. Yani Alevilik aslen bir Türk inancıdır. Adına Nusayrilik denen Arap Aleviliği ise aslında Türk Aleviliğine pek benzemiyor. O da Hristiyanlık, Alevilik ve İslam'ın bir sentezidir. Bugün bile hala Hristiyanların Paskalya bayramını kutlar Nusayriler ve teslis inancına sahiplerdir vesaire vesaire. Şimdi benim bu ilk bölümde anlatacaklarım spesifik olarak Türk Aleviliği ile ilgili olacak. Tamam, bakalım tarihe diyoruz ve Osmanlı'nın ilk kuruluş zamanına gidiyoruz. Bir de bakıyoruz ki o dönem bütün Türk kırsalı aslında Alevi. Bu da şu demek. Osmanlı daha sonra büyüdüğünde halifeliğin politik gücünden faydalanabilmek için Anadolu'yu Sünnileştirmek ister. Ama neredeyse hepimizin ataları aslında Aleviydi. Bu nedenle bugün Aleviliğe atılan her bir iftira aslında kişinin kendi atalarını reddetmesi demek. Aleviler ile dalga geçenler aslında kendi öz Türkmen ataları ile dalga geçmiş oluyorlar. Alevilere karşı yürütülen nefretin aslında çok eskiye dayanan bir arka planı var. Doğrudur, Alevi Türkmenler Anadolu'da aslında rahat durmuyorlardı. Sürekli isyan çıkarıyorlardı.
Bunun yanında on beşinci yüzyıla geldiğimizde Anadolu Türkmenlerinin kalkıp Safeviler ile birleştiklerini ve Osmanlı yönetimini bir tür emperyalizm olarak gördüklerini görüyoruz. Bununla da yetinmiyorlar, kendi şahlarını Ali ile özdeşleştiriyorlar ve Osmanlı'ya Yezid demeye başlıyorlar. Alınmış abdestim aldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, sizde şah diyeni öldürürlerse ben de bu yayladan şaha giderim.
Alınmış abdestin hey dost aldırırlarsa, kılınmış namazın hey dost kıldırırlarsa, sizde şah diyeni hey dost öldürürlerse, ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.
Şimdi bahsettiğimiz bu on beşinci yüzyıl Türkmenleri ilk defa kendilerini diğer Alevilerden ya da diğer Alicilerden ayırt etmek için üniforma niyetine başlarına kırmızı bir şapka giymeye başlıyorlar. Bu nedenle adları Kızılbaşlar olarak tarihe geçiyor. Yani Kızılbaş demek aslında Türk Alevisi demek. Daha önceki ezoterik öğretiler videomda aslında İsmaililerin de beyaz üstüne kızıl giydiğini anlatmıştım. Ve hatta Hristiyan tapınak şövalyeleri İsmaililikten o denli etkileniyorlardı ki hikayenin devamında onlar da beyaz üstüne kırmızı giymeye başlıyorlar ve tek bir fark olarak üniformalarının üstüne bir de haç diktiriyorlar. Kızılbaşlık da aynen bunun gibi. Ali'ye dair ne varsa kırmızı rengi görme ihtimaliniz epey yüksektir yani. Tabii ezoterikayı dinlerseniz bütün bu toplumların aslında aynı şeye hizmet ettiğini öğreneceksiniz. Yani tasavvuf, İsmaililik, Alevilik, Bektaşilik, Mevlana, Yunus Emre ve daha nicesi aslında aynı ezoterikanın farklı coğrafyalardaki versiyonlarıdır. Ezoterikanın teorileri bence hafife alınacak cinsten değil, çok sağlam savları var. Detaylı bilgi için o videomu da izleyebilirsiniz. Bunun yanında bir de Bektaşiler var. Bektaşilik aslında Aleviliktir. Ancak Alevilik bundan çok daha fazlasıdır. Şüphesiz ki Bektaş aslında Aleviliğin bir parçasıydı ama Alevilik daha şemsiye bir kavram. Yani Bektaşiliği de aşar, Kızılbaşlığı da aşar, Nusayriliği de aşar, Kürt Aleviliğini de aşar. Bakarsanız hepsi Alevilik aslında. on üçüncü yüzyılda birçok Yesevi babası, Alevi dedesi ve bilumum Anadolu dervişlerinin Babai isyanları adında birçok isyana kalkıştığını ve bunun sonucunda öldürüldüklerini görüyoruz. Böylece sağ kalan dervişler gidip Bektaş'a sığınıyorlar. Böylece Bektaşilik, Hacı Bektaş'ın kendi öz görüşlerinden etkilenmiş, daha düzenli ve daha kurumsal bir Alevilik olarak karşımıza çıkıyor. Fırsat olursa onu da bir gün anlatırız. Şimdi doksanlı yıllarda Alevilik büyük bir popülarite kazandı, orası aşikar. Akademisyenlerin çoğu birden kendilerini Alevilik araştırmaları içinde buldular. Her kafadan bir ses çıkmaya başladı. Adeta ülkedeki Alevi nüfusu kadar Alevi yorumlar ve çeşit çeşit farklı Alevilik türü ortaya çıkmaya başladı. Ancak bunların birçoğu aslında zırva. Birçok kişi Alevi olduğunu söylese de aslında Aleviliğin ne olduğunu bile bilmiyordu. Yapılan yorumlar ne tarihi belgeler ile uyuşuyordu ne de elle tutulur bir yanı vardı. Birçoğu sadece bilgisizlikten kaynaklanan deli cesaretiydi. Bu da aslında çok normal çünkü dediğimiz üzere okullarda din adı altında Sünnilik öğretiliyordu ve bu hala böyle. E öyle olunca da bir Alevinin kendi dinini öğrenmesi zorlaşıyor. İşin içine kişisel yorumlar ve ailede uygulanan bireysel inançlar giriyor. Bu yüzden Aleviliğin ne olduğunu, gerçekten ne olduğunu anlamak için tarihe bakmamız lazım. Ancak epey zor bir işe kalkıştığımızı söylemek zorundayım ki ben de bu videoyu hazırlarken aslında birçok zorlukla karşılaştım. Şimdi Feridüddin Attar'ın şu meşhur Mantık-ı Tayr kitabını bilirsiniz. Orada Hüdhüd diye bir kuş var mesela. Hadi der diğer kuşlara, hakikati bulmaya gidelim. Otuz kuş gönüllü olur bu yola. Ne zaman bir dağı aşsalar akabinden başka bir dağ çıkar karşılarına. O dağı geçtik, bunu da geçtik, bunu da geçtik ama bir türlü varamıyorlar. Bu süreçte kuşlar ya pes eder ya da zorlu yolculuğa dayanamaz. Ve derken Hüdhüd Kaf Dağı'na ulaşmayı başarır ve hakikat ile yüzleşir. Nedir hakikat? Ne görür Hüdhüd? Kendi suretini görüyor, doğru mu? İşte Alevilik de aynen onun gibi bir şey. Anlamaya çalışırsınız ama aşılacak başka dağlar çıkar karşınıza. En son olur da bir gün anlarsanız Aleviliğin aslında sizin kendi suretiniz olduğunu keşfedeceksiniz. Tıpkı panteizm felsefesinde olduğu gibi. Hakikat nedir? Hakikat sensin. Tanrı ne? Tanrı doğanın kendisi. E peki doğa ne? Doğa da sensin. Başka hakikat yok, arama. Bundan öte bir hakikat yok. Ama Alevilik hakkında elbette akademik araştırmalar yapabiliriz ve batıni bir gerçeği bulmak umuduyla değil ama hiç değilse tarihsel gerçekler, inanç doktrinleri anlamında birçok şey öğrenebiliriz. Öğrendikçe karşımıza şu çıkar. Alevilik her yerde. Balkanlarda adına Bedreddiniler denen Aleviler var mesela. Kürtler ve Zazalar arasında Kızılbaş Alevileri var. Arap Alevilerinden zaten bahsettik ama bunun yanında adına Ehli Hak da denen Yaresan Alevileri de var. Bektaşiler var. Bunlar dışında Şabaklar var ve Kakailer var.
Bütünsel olarak bakarsanız birçok Alevilik çeşidi var aslında. Şimdi birçok Alevilik türü olduğundan artık kimden bahsettiğimizi açıkça söyleme ihtiyacı hissediyoruz. Bu nedenle ben Kızılbaş Aleviliği olarak sürece başlayacağım ki konuyu daraltalım ve daha iyi ifade edelim. Şimdi olayı dinler tarihi çerçevesinden ifade edersek bütün dinleri iki zıt kampa ayırabiliriz. Bir dini hukuku olan dinler ve herhangi bir dini hukuku olmayan dinler. Dini hukuka burada kısaca şeriat diyelim. Bir şeriata sahip olan dinler için asıl kurtuluş dini pratikleri uygulamaktır. Buna göre siz Tanrı'nın size emrettiği kuralları uyguladıkça sevap puanlarınız artacaktır ve kurtuluşa erme ihtimaliniz artacaktır. Mesela Yahudilik böyle bir dindir. Sünnilik böyle bir dindir. Ne kadar sevap o kadar iyi, ne kadar ekmek o kadar köfte. Öte taraftan bir de gayrı şeriat dinleri vardır. Yani herhangi bir dini hukuku olmayan dinler vardır. Ve bu dinlere göre kurtuluş amelle, ibadetle filan olamaz. Asıl kurtuluş niyetle ve saflıkla olur. Mesela Hristiyanlık özünde şeriatsız bir dindir. Alevilik de aslında şeriatsız bir dindir. Kurtuluş onlara göre karizma ile olur. Karizmadan kastımız burada tabii Max Weber'in karizmatik lider olarak tanımladığı üzere karizmatik liderleri takip etmekle olur. O yüzden imamet vardır, o yüzden velayet vardır, o yüzden dedelik, babalık vardır, o yüzden papalık vardır, o yüzden patriklik vardır. Siz burada sizi aşan bir karizmaya bağlandıkça aslında kurtuluşa yaklaşıyorsunuz. Çünkü hakikat tek bir insanın taşıyabileceğinden daha büyüktür ve bu nedenle Tanrı'nın büyük kullarına daima ihtiyaç olacaktır. Tanrı'nın büyük kulları yani şeyhi ekberler, imamlar, dailer, dedeler, babalar, papalar aslında Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileridir. Ama siz bu karizmatik liderlere bağlandığınızda bir kurallar silsilesiyle bağlanmazsınız. Gönül ile bağlanırsınız. Sır da budur zaten. Şimdi bir şeriata sahip olan dinler tek tipleşmeye çok müsaittir. Çünkü belli kuralları vardır. Ancak şeriata sahip olmayan dinler genelde daha çeşitlidir, daha dağınıktır. Çünkü belli kurallar yoktur. Liderler ile devam eden dinlerdir. Lider değişince dinin pratiği de değişebilir bu nedenle. Zaten sırf bu yüzden dinler tarihi araştırmalarında Ortodoks ve heterodoks adında iki zıt ifade vardır. Ortodoks dinler yani mesela Sünnilik, Rabbani Yahudilik, Katoliklik gibi dinler diğer dini azınlıkları yok sayma ve hatta yok etme niyeti taşıyabiliyorlar. Ve bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Onların gözünde çünkü farklı varyasyonlar demek ana doktrinin çarpıtılması anlamına gelecektir. İşte bu yüzden ülkemizin tarihinde Aleviler hiç rahat bırakılmamış ve daima yok edilmeye çalışılmıştır. İşin arka planındaki olay budur işte. Şimdi burada Kızılbaş Aleviliğinden bahsedeceğimi söyledim ancak Kızılbaş Aleviliğini yaşayan insanlar sadece Türkler değil, Kürtler ve Zazalar da aynı inanca sahipler. Yine de temel bir gerçeği göz ardı edemeyiz burada. Karşımızda tek bir inancı paylaşan üç etnisite var. Üç etnisite, üç farklı dil demek. Fakat ilginç olan şu ki üç etnisitenin üçü de ibadet esnasında Türkçeyi kullanıyor. Bunun yanında işin içinde ne kadar Kürt unsurlar var acaba diye sormak gerekirse, on üç ila on beşinci yüzyıllarda yani Aleviliğin doğduğu zamanlarda aslında Kürt etkisi yok denecek kadar az. Tarihsel karakterlere baktığımızda da Şeyh Haydar'ın ya da Şah İsmail'in etrafında birleşen kişiler çoğunlukla Türkmendir. Olayın özünü anlamak istiyorsak şunu anlamamız lazım önce. Kızılbaş Aleviliği yalnızca dinsel bir hareket değildir. Aslında dini yanından çok politik, ekonomik ve kültürel bir anti hareket olarak yorumlanmalı. Ne oluyorsa aslında on beşinci yüzyılda oluyor. Türkmen aşiretleri dışlanmaya başlanır ve bir takım Kürt aşiretleri de nedendir bilinmez ama dışlanmış olan bu Türkmenlerin davasını benimsemeye başlar. Artık Anadolu'da siyasi iki zıt kamp ortaya çıkar. Bir yanda Osmanlı Hanedanlığı ve diğer yanda Türkmenler. Osmanlı siyasi bir birlik kurmak istiyordu, bir imparatorluk kurmak istiyordu. Halifeliğin gücü de kazanılmış zaten. Şimdi şeriat merkezli bir bürokrasi kurma zamanıydı. Şimdi Osmanlı'ya göre artık eski töresel aşiret düzeninden kopmak ve hatta kurtulmak gerekiyordu. Ancak Türkmenler böyle düşünmüyorlardı. Orta Asya'dan süregelen Türk-Moğol sentezi töreyi devam ettirmeye kararlılardı. Ve derken Safeviler. Safeviler bu çatışmanın anti hareketinin zaman içinde önce bir tarikata, sonra da İran'ı iki asır yönetecek olan bir devlete dönüşmesidir aslında. E ama Anadolu'daki Türkmenler kime yönelecek? Kimi kendi liderleri olarak görmeye başlayacak? Osmanlı'yı mı yoksa Safevi şahlarını mı? Durum tam olarak budur. Kızılbaşlık hareketi demek bu anlamda ya başlarım Osmanlı'nın tek düze katı had bilmez, töre bilmez, ata bilmez yönetimine. Ben şaha gideceğim arkadaş deme davasıdır aslında. Ancak tarihe baktığımızda görüyoruz ki Osmanlı galip gelir. Osmanlı o dönemde her şeye galip gelir neredeyse. Hal böyle olunca Türkmenler iyice zıtlaşmaya başlarlar Kızılbaşlık davası bitse de bu politik, kültürel, dinsel ve sosyal yapı bugün hala Anadolu Aleviliğinin içinde, yani Türk ve Kürt Aleviliğinin içinde yaşamaya devam eder. Sosyolojide biz bu duruma historizm diyoruz. Historizm şu demek. Sen şu an bir şey düşündüğünü zannediyorsun ya, aslında o bütünüyle senin düşüncen filan değil. Sadece sen bunun senin düşüncen olduğunu zannediyorsun. Aslında ise senden çok önce yaşamış atalarının davasının, düşüncelerinin, töresinin bir devamısın. Öyle ya, bir zamanlar o yürekli kızılbaşlar onca yolu ve zahmeti çekip şahlarına gittiklerinde çıplak göğüslerini döverek ve savaş meydanında zırhsız savaşarak, şah yolunda ölmeyi en büyük şeref sayarak tarihe büyük bir damga vurdular. Şöyle mi düşünecektik? Bak bu kadar şey oldu ama Osmanlı Savaşı kazanınca her şey silindi gitti. Hayır, hiçbir şey öyle hemen silinip gitmez. Bak altı asır geçti, bugün hala bile daha şaha giderim türküleri söyler Aleviler. Bu iş böyle, bu historizm. Alevilik davası bu anlamda sadece Ali sevgisi ya da Ehli Beyt sevgisi anlamındaki dinsel bir dava değil. Elbette işin bu kısmı çok büyük bir parçayı oluşturuyor ama bunun yanında Alevilik davası aslında bir özü koruma davasıydı, yani kültüreldi. Orta Asya geleneklerini ve Türk töresini korumak istiyorlardı. Bugün hala bile asıl Türkler belki de Alevilerdir. Çünkü dışa zaten kapalı bir toplum ve sürekli kendi aralarında evlilik yapıyorlar. Git bak bakalım Alevi bir aileden bugün bile kız almak kolay mı? Bu iş biraz da kültüreldir diyoruz yani. Şimdi Alevilik bunun yanında politik bir davadır aynı zamanda. Eskiden Safevi Osmanlı politikası vardı. Şimdi başka politikalar var. Türkiye'de Alevilik hala politik bir davadır. Bunu da ayrıntılarıyla bir gün anlatacağım. Şahkulu ayaklanmasına bakalım mesela. Ne oluyor önce? Şah İsmail kendi devletini ilan ediyor ve derken Anadolu'da isyanlar birden patlak vermeye başlıyor. Şahkulu Bursa surlarına ulaştığında neredeyse belki İstanbul'a da varacaktı. O halde olayı iyi kavramak lazım. Alevilik demek bu anlamda Türkmenlerin eski şamanist töreleriyle Safevilerin mistisizminin bir birleşimiydi aslında. Ve bu birleşim aslında tam etnik bir sonuç da doğurmamıştır. Alevilik için yarı etnik tabirini kullansak bu anlamda belki daha doğru olacaktır. Çünkü baktığımızda Kürt Alevisi de var, Arap Alevisi de var, Yaresan Alevileri de var, Balkan Alevileri de var. Türklük ve Türkçe işin merkezinde tabii ki var ama işin dini ve politik yanını denklem dışı bırakırsak o zaman da Aleviliği yanlış anlamış oluruz. doksanlı yıllarda her kafadan çıkan o zırvalar gibi olur durum yani. Alevilik şu, Aleviler şöyle inanır, sanki ilkel bir Afrika kabilesini keşfetmiş gibi.
Yahu Aleviler bu ülkenin tarihinin en başat köşe taşı ya. Bu konuda insanlar hala nasıl bu kadar cahil kalabiliyor anlam veremiyorum doğrusu. Neyse ki Alevilikle ilgili epey bir video yapmayı düşünüyorum. Bu video ile birlikte Alevilik araştırmalarına bir giriş yapmış olalım. Alevilik araştırmaları ciddiyetle yapılmalı gerçekten. Bu nedenle çok okuma gerektiren bir konu. Burada size okuduğum kitaplar içerisinde bir tanesini özellikle tavsiye etmek istiyorum. Rıza Yıldırım'dan Aleviliğin Doğuşu. Muazzam bir araştırmadır ve çok katmanlı nefis bir kitaptır. Alıp okuyabilirseniz ne ala ama alamazsanız da üzülmeyin çünkü devamında bu kitaptan epey bir malzemeyi örnekleyeceğim zaten. Pekala, şimdilik bu kadar. Benim adım Revan Tan CABAKA. Devamını kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Yolda kal.
Ipsa scientia potestas est. Bilgi en büyük güçtür.